Beyler, eğer altmış yaşın üzerindeyseniz ve daha zayıf, daha az güvenilir ereksiyonlarla mücadele ediyorsanız size anlatacaklarım inanılmaz gelebilir ancak bu bilim ve onlarca yıllık tıbbi deneyimle desteklenmektedir. Sabahları bir bardak ılık su içme şeklinizde yapacağınız basit bir değişiklik ereksiyonlarınız için size güvenmeniz söylenen o pahalı hapların birçoğundan daha fazlasını yapabilir. Ve yine de sizin yaşınızdaki neredeyse hiçbir erkek bunu bilmiyor. Ben Doktor Aylin Naz, otuz yılı aşkın bir süredir erkeklerin cinsel sağlıklarını doğal yollarla yeniden kazanmalarına yardımcı olan kurul onaylı bir üroloğum. Neyin işe yaradığını ve neyin başarısız olduğunu gördüm. Ve size tam bir güvenle söyleyebilirim ki bu alışkanlık altmışlı yetmişli yaşlarındaki ve daha yaşlı erkekler için en çok göz ardı edilen araçlardan biridir. Çoğu erkek ereksiyon sorunlarının yalnızca düşük testosteron veya yaşlanmadan kaynaklandığını varsayar. Gerçek şu ki çoğu durumda bu gizli bir dolaşım sorunudur ve ılık su doğru kullanıldığında kan damarlarınızı açabilir, gizli tıkanıklıkları temizleyebilir ve vücudunuza yeniden performans göstermesi için ihtiyaç duyduğu sinyali verebilir. Birazdan en iyi etkiyi elde etmek için suyu tam olarak nasıl içmeniz, ne zaman içmeniz ve neyle birleştirmeniz gerektiğini size göstereceğim. Ama önce çoğu yaşlı erkeğin her sabah farkında bile olmadan ereksiyonlarını sessizce sabote eden gizli hataları anlamanız gerekiyor. Bunları düzeltmek sizin için her şeyi değiştirebilir. Başlamadan önce eğer henüz yapmadıysanız abone ol düğmesine basın ve zili açın. Bu şekilde altmış yaş üstü erkekler için özel olarak tasarlanmış başka hiçbir erkek sağlığı ipucunu kaçırmazsınız. Ve izledikten sonra eğer faydalı bulduysanız yorumlara bir bir bulmadıysanız sıfır sıfır bırakın. Böylece bu videoları sizin için nasıl daha iyi hale getirebileceğimi bilirim. Şimdi ereksiyonlarınızı iyileştirmek için ılık suyu tam olarak nasıl kullanacağınızı açıklamadan önce altmış yaşından sonra işlerin neden değiştiği hakkında konuşmamız gerekiyor. Vücudunuzun içinde gerçekte neler olduğunu anlamak onu düzeltmenin ilk adımıdır ve bu çoğu erkeğin fark ettiğinden çok daha önemlidir. Bir ereksiyonlar neden değişir altmışlı yaşlarında bir beyle karşı karşıya oturduğumda genellikle daha tek bir kelime etmeden gözlerindeki hayal kırıklığı ve utanç karışımını görebilirim. Birçoğu bana doktor hanım eskiden olduğum adam gibi hissetmiyorum der. Ve anlıyorum, son otuz yılda aynı hikayeyi yüzlerce kez duydum. Her zaman fark etmedikleri şey hissettikleri değişikliklerin vücutlarının ani bir ihaneti değil, yıllardır biriken küçük kademeli değişimlerin bir sonucu olduğudur. Ereksiyon sadece arzu veya uyarılma ile ilgili değildir. Sağlıklı kan damarlarına, duyarlı sinirlere, dengeli hormonlara ve vücudunuzdaki doğru kimyasal sinyallere bağlı olan hassas bir şekilde ayarlanmış bir olaydır. Gençken bu sistemler zahmetsizce birlikte çalışırdı. Kan esnek ve temiz olan atardamarlardan serbestçe akardı. Bu kan damarlarının içindeki hassas astar olan endotel hücreleriniz bol miktarda nitrik oksit üretirdi. Bu da atardamarlarınızı gevşetir ve kanın penise hızla dolmasını ve orada kalmasını sağlardı. Ama altmıştan sonra işler sessizce değişmeye başlar.
Atardamar duvarları boyunca küçük kolesterol ve kalsiyum birikintileri oluşur ve bu kan akışını yavaşlatacak kadar geçitleri daraltır. Endotel hücreleri daha az verimli hale gelir ve ihtiyacınız olan nitrik oksidi üretmek zorlaşır. Bunun da ötesinde yılların yaşam tarzı alışkanlıkları, stres, kötü beslenme, egzersiz eksikliği birikir. Sonuç daha zayıf ortaya çıkması, daha yavaş ve sürdürülmesi daha zor ereksiyonlardır. İşte çoğu erkeğin bilmediği kısım penisinizdeki kan damarları kalbinizdekilerden çok daha küçüktür. Bu ereksiyon sorunlarının ufukta görünen daha büyük dolaşım sorunlarının en erken belirtilerinden biri olabileceği anlamına gelir. Bu sadece seksle ilgili değil. Bu genel sağlığınız için bir erken uyarı sistemidir ve işin ilginçleştiği yer burası. Bu değişikliklerin bazılarını tersine çevirmeye başlayabilecek, kan akışını iyileştirebilecek ve güveni yeniden kazandırabilecek basit bir günlük alışkanlık var. Bu bir hap değil, karmaşık bir terapi değil, bir bardak ılık su kadar sıradan bir şeyle başlıyor ama muhtemelen daha önce hiç duymadığınız bir şekilde kullanılıyor. İki ılık suyun gizli gücü yıllar boyunca erkeklerin daha iyi ereksiyon umuduyla takviyelere, enjeksiyonlara ve prosedürlere binlerce lira harcadığını gördüm. Birçoğu ofisime internetten satın aldıkları hap şişeleriyle gelir cevabın karmaşık veya pahalı olması gerektiğine ikna olmuşlardır. Ama bazen en güçlü çözümler en basit olanlardır ve en çok göz ardı edilenlerden biri mutfağınızda duruyor. Ilık su sıradan, hatta sıkıcı gelebilir. Ancak niyetle kullanıldığında her gün sizin lehinize çalışan sessiz bir güç olabilir. Ilık suyun yaptığı ilk şey sizi en nazik şekilde nemlendirmektir. Bir gece uykusundan sonra vücudunuz hafifçe susuz kalır, kanınız biraz daha kalınlaşır ve dolaşımınız yavaşlar. Sabah ilk iş ılık su içmek kanınızı doğal olarak inceltir, kalbinizin pompalamasını kolaylaştırır ve oksijen zengini kanın penis de dahil olmak üzere vücudunuzun her yerine ulaşmasını sağlar. Ayrıca bir vasküler etkisi de vardır. Ilık su kan damarlarınızı nazikçe genişletir, kaslı duvarları gevşeterek kanın daha serbest hareket etmesini sağlar. Bunu serin bir sabahta eski bir bahçe hortumunu ısıtmak gibi düşünün. Aniden içindeki su daha hızlı ve pürüzsüz akar. Bu iyileştirilmiş akış sadece o anki ereksiyonlara yardımcı olmakla kalmaz. Zamanla daha sağlıklı atardamarları ve daha iyi yanıt vermeyi destekler. Bir diğer faydası ise ılık suyun vücudunuzun doğal detoks sürecine nasıl yardımcı olduğudur. Birikmesine izin verilirse kanınızı yavaş ve iltihaplı hale getirebilecek atıkların ve metabolik yan ürünlerin uzaklaştırılmasını teşvik eder. İltihaplanma güçlü ereksiyonların gizli düşmanlarından biridir ve yaşlandıkça bunu azaltmak kritik öneme sahiptir. Biliyorum bu kadar basit bir şeyin bu tür bir etkiye sahip olabileceğine inanmak zor. Ancak bu alışkanlığa başladıktan bir ay sonra geri dönen hastalarım oldu. Sabah ereksiyonlarının geri döndüğünü, enerjilerinin farklı hissettiğini ve özgüvenlerinin değiştiğini söylediler.
Bu vücudunuza tam olarak ihtiyaç duyduğu şeyi hemen kullanabileceği bir formda vermenin gücüdür. Elbette bu sadece rastgele bir bardak su döküp içmekten daha fazlasıdır. Asıl sır zamanlamada, sıcaklıkta ve ılık suyu güçlü bir sabah ritüeline dönüştürebilecek birkaç anahtar eklemede yatmaktadır. Ve şimdi ortaya çıkaracağımız şey de bu. Üç. Sıcaklık neden önemlidir? Ilık sudan bahsettiğimde erkeklerin bana sorduğu ilk sorulardan biri şudur. Neden ılık, neden soğuk içmeyelim ki? Kafa karışıklığını anlayabiliyorum. Sonuçta çoğumuz soğuk suyun ferahlatıcı, enerji verici, hatta sağlıklı olduğunu düşünerek büyüdük. Ancak kan akışını iyileştirmek ve daha güçlü ereksiyonları desteklemek söz konusu olduğunda soğuk su aslında aleyhinize çalışabilir. İşte nedeni, soğuk su kan damarlarınızın büzülmesine neden olur. Bu vücudunuzun çekirdek sıcaklığını korumak için verdiği doğal bir tepkinin bir parçasıdır. Damarların bu şekilde sıkılaşması bir antrenmandan sonra veya sıcak bir günde sorun olmayabilir. Ancak amacınız penis gibi hassas bölgelere maksimum kan akışını teşvik etmekse büzülme isteyeceğiniz son şeydir. Ilık su ise tam tersine damar sisteminize gevşemesi için sinyal gönderir. Atar damar duvarlarınızdaki düz kaslar gevşer, damarlar genişler ve kalbinizi daha fazla çalıştırmak zorunda kalmadan dolaşım iyileşir. Bunu güne buzlu su veya soğuk içeceklerle başlayan erkeklerin düzenli bir ılık su tüketimi rutinine geçtiklerinde sayısız kez gördüm. Haftalar içinde genellikle sabahları sadece kaslarında değil uyarılmaya ne kadar hızlı yanıt verdiklerinde de daha gevşek hissettiklerini bildirirler. Bu sihir değil, fizyoloji. Sıcaklık atardamarlarınızda esnekliği teşvik eder ve esnek atardamarlar bir ereksiyonun gerektirdiği kan akışını sağlamada çok daha iyidir. Şöyle düşünün, gençken atardamarlarınız doğal olarak esnek ve duyarlıdır. Yaşlandıkça sertleşirler. Ilık su bu kayıp esnekliğin bir kısmını geri kazandıran nazik bir uyandırma çağrısı gibi davranır. Sisteminizi gün boyu daha iyi bir dolaşım için hazırlar. Elbette sadece ılığın soğuktan daha iyi olduğunu bilmek yeterli değildir. Gerçek değişiklikleri görmek için onu doğru zamanda, doğru miktarda ve etkileri katlayabilecek doğru küçük güçlendiricilerle içmeniz gerekir. Ee, ve bir sonraki bölümde size tam olarak bunu adım adım nasıl yapacağınızı anlatacağım. Dört ereksiyonlar için ılık suyu doğru içme yöntemi. Yıllar içinde sağlık söz konusu olduğunda detayların önemli olduğunu öğrendim. Doğru bir fikri alıp sırf yanlış bir şekilde yaptığınız için hayal kırıklığı yaratan sonuçlar alabilirsiniz. Daha iyi ereksiyonlar için ılık su içmek de farklı değil. Bu sadece bir bardak su döküp yutmaktan ibaret değildir. Bu vücudunuzun doğal ritimleriyle çalışan küçük ama güçlü bir ritüel oluşturmakla ilgilidir. İlk anahtar zamanlamadır. Vücudunuz sabah ilk uyandığınızda en susuz halindedir, belki altı Belki sekiz saattir su içmediniz ve bu süre zarfında kanınız biraz daha kalınlaştı. Bu kalbinizin onu atardamarlarınızdan itmek için daha fazla çalışması gerektiği anlamına gelir. Uyandıktan sonraki on dakika içinde bir bardak ılık su içerek dolaşımınıza anında bir destek vermiş olursunuz. Kanı serbestçe akmasına ve oksijeni en çok ihtiyaç duyulan yere ulaştırmasına yetecek kadar inceltirsiniz. Sıradaki miktar. Çok azı size tam faydayı sağlamaz. Çok fazlası ise şişkin hissetmenize neden olabilir. Hastalarıma üç yüz ila üç yüz elli e, mililitre hedeflemelerini söylüyorum. E, sisteminizi uyandırmaya yetecek kadar ama yine de rahat hissettirecek bir miktar. Sonra sıcaklık var. Suyun ılık olmasını istersiniz, hoş bir banyo gibi. Yakacak kadar sıcak veya damarlarınızı daraltacak kadar soğuk değil. Bu sıcaklık atar damarlarınıza gevşemeleri ve açılmaları gerektiğini söyleyen şeydir. Son olarak doğal bir güçlendirici eklemeyi düşünün. Bir dilim taze limon suyu sağlıklı kan damarı fonksiyonunu destekleyebilir ve küçük bir tutam zencefil dolaşımı daha da iyileştirebilir. Bunlar ılık su ile birlikte çalışarak etkiyi artıran basit güvenli eklemelerdir. Hastaların bu yöntemi bir ay boyunca her gün uyguladıklarında birçoğu sadece yatak odasında değil, genel enerji ve ruh hallerinde ne kadar çok şeyin değiştiğine şaşırarak geri dönerler. Ancak en iyi alışkanlıklar bile belirli sabah hatalarını yapıyorsanız boşa gidebilir. Ve şimdi ortaya çıkarmamız gereken şey de tam olarak bu. beş. Bunun işe yaramasını istiyorsanız nelerden kaçınmalısınız? Bunun birçok kez olduğunu gördüm. Bir adam ılık su rutinimi tam olarak uygular. Yine de haftalar sonra bana hiçbir şeyin değişmediğini söyler. Daha derine indiğimizde farkında olmadan kendi ilerlemesini yaratmaya çalıştığımız faydaların tam tersine çalışan küçük ama güçlü alışkanlıklarla sabote ettiği ortaya çıkar. En büyük suçlulardan biri güne sudan önce kahveyle başlamaktır. Bu çekiciliği anlıyorum. O ilk fincan bir ritüel, bir rahatlık gibi hissettirir. Ama kafein bir vazokonstriktördür. Kan damarlarınızı daraltır ki bu tam olarak istediğimizin tersidir. Vücudunuzu nemlendirmeden önce kahve içerseniz esasen ılık suyun size verebileceği dolaşım artışının kapısını çarparak kapatmış olursunuz. Ağır yağlı kahvaltılar başka bir sessiz düşmandır. İşlenmiş yağlar ve şekerlerle dolu yiyecekler kan damarlarınızdaki iltihabı artırır, onları daha az duyarlı hale getirir ve kan akışını yavaşlatır. Zamanla bu haftalarca veya aylarca süren iyi alışkanlıkları boşa çıkarabilir. Hareketsiz sabahlar da sonuçlarınızı köreltebilir. Ilık suyunuzu içip hemen ardından saatlerce oturursanız hidrasyonu nazik bir hareketle birleştirme fırsatını kaçırırsınız. Birkaç dakikalık esneme veya yürüme bile kanın daha etkili bir şekilde dolaşmasını teşvik ederek faydayı ikiye katlayabilir ve sonra alkol var.
Bir gece içki içmek sizi sadece susuz bırakmakla kalmaz, aynı zamanda atardamarlarınızı kaplayan hassas endotel hücrelerine de zarar verir. Ereksiyonları iyileştirme konusunda ciddiyseniz alkolü sınırlamak yapabileceğiniz en akıllıca seçimlerden biridir. Gerçek şu ki ılık su güçlü bir müttefik olabilir ama sadece ona karşı çalışmıyorsanız. Bunu bir tohum ekmek gibi düşünün. Ona su ve güneş ışığı verebilirsiniz ama üzerine basmaya devam ederseniz asla büyüyemez. Artık ilerlemenizi sessizce sabote edebilecek şeyleri bildiğinize göre bir o kadar önemli bir şeyden bahsedelim. Bir erkek ereksiyonlarının geri dönmeye başladığını gördüğünde meydana gelen duygusal dönüşüm ve bu değişimin neden yatak odasının çok ötesine ulaştı. Altı ereksiyonları yeniden kazanmanın duygusal etkisi yıllar içinde bir erkek güçlü güvenilir ereksiyonlara sahip olma yeteneğini kaybettiğinde bunun nadiren sadece seksle ilgili olduğunu öğrendim. Bu özgüven, kimlik ve dünyada kendini taşıma şekliyle ilgilidir. Eşleriyle göz temasından kaçındıklarını, samimiyet anlarını atladıklarını veya nereye varacağından korktukları için basit bir kucaklaşma için bile uzanmayı bıraktıklarını söyleyen hastalarım oldu. Yavaş yavaş farkında olmadan bir zamanlar onlara neşe veren bağlardan çekilmeye başlarlar. altmışlı yaşlarının sonlarında bir adamı hatırlıyorum. Bana fiziksel bir acı yüzünden değil, kendi evliliğinde bir hayalet gibi hissettiği için gelmişti. O ve eşi hala birbirlerini seviyorlardı ama kıvılcım sönmüştü. Birlikte çalışmaya başladığımızda onu ılık su alışkanlığı da dahil olmak üzere küçük tutarlı değişiklikler yapmaya teşvik ettim. Bir ay sonra ofisime daha önce görmediğim bir gülümsemeyle girdi. Bana sadece ereksiyonlarının iyileşmediğini, aynı zamanda yeniden canlandığını hissettiğini söyledi. Sevgi gösterilerinde bulunuyor, daha çok gülüyor ve eşiyle geçireceği akşamları dört gözle bekliyordu. Bu çoğu erkeğin fark etmediği gizli gerçektir. Cinsel sağlığınız iyileştiğinde ruh haliniz, enerjiniz ve amaç duygunuz da iyileşir. Kendinizi daha çok kendiniz gibi hissedersiniz. Kabul etmek zorunda olduğunuzu düşündüğünüz o yaşlı yavaş versiyon değil, hatırladığınız adam gibi. Ve etrafınızdaki insanlar bunu fark eder, eşiniz fark eder. Ereksiyonlarınızı yeniden kazanmak fiziksel işlevden çok daha fazlasıdır. Bu hayatı yaşamaya değer kılan güveni ve bağı yeniden kazanmakla ilgilidir. Ve bu duygusal değişim kendi başına güçlü olsa da son bir adımla birleştiğinde daha da anlamlı hale gelir. Bu iyileşmelerin gelecek yıllar boyunca sürmesini sağlayan kısım. yedi Bir sonraki adımınız altmış yaşın üzerindeki erkeklerle onlarca yıl çalıştıktan sonra öğrendiğim bir şey varsa o da değişimin bilmekle değil yapmakla gerçekleştiğidir. Ilık suyun arkasındaki bilimi açıklamamı dinleyebilirsiniz. Kan akışının ve damar sağlığının ereksiyonlarınızı nasıl etkilediğini anlayabilirsiniz. Ancak ilk adımı atmadığınız sürece bunların hiçbiri bir fark yaratmayacaktır.
Bu adım yarın sabahın daha önceki her sabah gibi olmayacağına karar vermek kadar basit olabilir. Uyandığınızda telefonunuzu kontrol etmeden, kahvenizi demlemeden önce mutfağa gidin ve kendinize üç yüz ila üç yüz elli mililitre kadar rahat içimli ılık su koyun. Isıyı ellerinizde hissedin. Yavaşça için, her yudumda vücudunuzun uyanmasına izin verin. Su içinizden geçerken atardamarlarınızın açıldığını, kanınızın serbestçe aktığını ve vücudunuzun olması gerektiği gibi performans göstermeye hazırlandığını hayal edin. Ertesi gün ve ondan sonraki gün tekrar yapın. otuz güne kendinizi adayın. Sadece yeni bir şey denemiyorsunuz. Vücudunuza onarması, iyileşmesi ve gelişmesi için ihtiyaç duyduğu tutarlı desteği veriyorsunuz. Sadece yatak odasında değil, enerjinizde, ruh halinizde ve özgüveninizde nasıl hissettiğinizi takip edin. Bazı erkekler değişiklikleri daha erken, bazıları daha geç görecektir. Ama önemli olan mükemmellik değil, ilerlemedir. Ve etrafınızdaki insanlar bunu fark eder, eşiniz fark eder. Ereksiyonlarınızı yeniden kazanmak fiziksel işlevden çok daha fazlasıdır. Bu hayatı yaşamaya değer kılan güveni ve bağı yeniden kazanmakla ilgilidir. Ve bu duygusal değişim kendi başına güçlü olsa da son bir adımla birleştiğinde daha da anlamlı hale gelir. Bu iyileşmelerin gelecek yıllar boyunca sürmesini sağlayan kısım. Ereksiyonların altmış yaşından sonra neden değiştiğini, ılık suyun vücudunuzun ihtiyaç duyduğu kan akışını sessizce nasıl geri getirebileceğini, sıcaklığın neden sandığınızdan daha önemli olduğunu, işe yaraması için gereken kesin adımları, ilerlemenizi boşa çıkarabilecek hataları, özgüveninizi yeniden kazanmanın getirdiği duygusal dönüşümü ve o ilk adımı atmanın önemini, bunu paylaştım çünkü bu değişikliklerin bir erkeğin hayatı için ne kadar anlam ifade edebileceğini ilk elden gördüm. En iyi günlerinin geride kaldığını düşünen erkeklerin gözlerindeki hayal kırıklığını gördüm. Ve hala iyileşme, güçlü hissetme ve eşleriyle yeniden derinden bağ kurma gücüne sahip olduklarını fark ettiklerinde duydukları rahatlamayı ve gururu gördüm. Ilık su alışkanlığı küçük, neredeyse çok basit görünebilir. Ancak tutarlılıkla yapıldığında ve sağlıklı seçimlerle birleştirildiğinde daha büyük bir şeyin başlangıcı olabilir. Sadece daha iyi ereksiyonlar değil, daha iyi dolaşım, daha iyi enerji ve daha iyi bir yaşam kalitesi. Bu güvenli, doğal ve sizin ulaşabileceğiniz bir şekilde kontrolü ele almakla ilgilidir. Değişimin bunaltıcı gelebileceğini biliyorum ama bir kararla başlar. Kendinize bakma, sağlığınıza yatırım yapma düşüşü kaçınılmaz olarak kabul etmeyi reddetme kararı. Yarın sabah öğrendiklerinizi uygulama şansınız var. İşte son düşüncem, bunun sadece bir kez duyup unuttuğunuz bir bilgi olmasına izin vermeyin. Bu bir dönüm noktası olsun. Alışkanlığı başlatın, onu koruyun ve ne olacağını izleyin. Sadece vücudunuzda değil, hayatınızda. Bunu hak ediyorsunuz ve şimdi başlıyor. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin, ihtiyacı olan bir arkadaşınızla paylaşın ve düşüncelerinizle aşağıya bir yorum bırakın. Desteğiniz daha fazla ücretsiz içerik oluşturmama yardımcı oluyor. Daha ileri gitmek isterseniz bu mesajı yaşatmak için bağış yapmayı düşünebilirsiniz.